Hendek Belediyesi'nin organize etmiş olduğu Selman Dede Er Meydanı'nı sizlere kısaca tanıtmak istiyorum. 20.sini düzenleyecek olduğumuz Selman Dede Yağlı Pehlivan Güreşleri Allah nasip ederse 3 Haziran Cumartesi günü, yani yarın Selman Dede Er Meydanı'nda, yani bu meydanda inşallah gerçekleştireceğiz. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonumuzun belirlemiş olduğu ölçüler doğrultusunda güreş sahamızı tamamen dizayn ettik. Hemen yan tarafımızdan başlayacak olursak tanıtıma, sporcularımızın tur aralarında dinlenme yeri mevcut. Diğer tarafında soyunma ve giyinme kabinlerimiz mevcut. Sporcularımızın oraya rahatlıkla ulaşabilmeleri için kendilerine özel hemen soyunma kabinlerinin arka tarafında otopark gerçekleştirdik. Görmüş olduğunuz yan taraf protokolümüzü ağırlamamız için protokol tribünümüz. Hemen sağ tarafında bulunan ağ çadırımız mevcut. Yanı başında sakatlıklara müdahale edilebilmesi için sağlık personelimize ait olan yer mevcut. Doğal tribünlerimiz mevcut. Doğa yapısına tamamen özen göstererek doğasıyla çok fazla oynamadan doğayla iç içe tribünlerimiz, oturma yerlerimiz mevcut. Diğer tarafta cetvel hakemlerimiz, kule hakemimizin yanında yerleri mevcut. Görmüş olduğunuz sahaya hakimiyet noktasında kule hakem heyetinin görev yapacağı yeri mevcut. Hemen onun sağ tarafında sporcularımıza taktik, teknik verebilmeleri açısından antrenör alanımız mevcut. Allah nasip ederse 3 Haziran Cumartesi günü tüm güreş severlerimizi Selman Dede Er Meydanı'na bekliyoruz. Sayın Belediye Başkanımız Turgut Babaoğlu'nun vermiş olduğu talimatlar doğrultusunda belediye başkanlarımızdan daire amirlerimize, belediyemizin tüm personeline canı gönülden bu katkıları için, bu hazırlıkları için çok teşekkür ediyoruz. Yine aynı zamanda güreşlerimizi seyretmek için gelecek olan saygıdeğer seyircilerimize belediye başkanımızın ikramları olacaktır. Sizleri 3 Haziran Cumartesi günü Selman Dede Er Meydanı'na bekliyoruz.